Evet sevgili dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerinde yetişen İmam Ali'nin hayatına dair sayfaları beraberce çevirmeye çalışıyorduk. Gerçekten Hazreti Ali'nin hayatı en başta da söylediğimiz gibi siyerin tamamı demektir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı hiçbir anı yoktur. Tarihi kaynaklar yirmi altı ya da yirmi yedi tane Allah Resulü ile beraber gazveye katıldığını bize söylerler. Kaldı ki İmam Ali'nin tek yönü savaş meydanlarındaki kahramanlığı da değildir. İleriki derslerimizde göreceğimiz gibi o savaş meydanlarının korkusuz kahramanı olduğu gibi ilmin de kapısıdır. İlim meydanlarında da yine söz sahibidir. İlim ve mücadeleyi bir anda bir şahsiyette toplamış istisnai bir insandır Hazreti Ali. Uhud'dan sonra dostlar Hazreti Ali'nin katıldığı bir başka gazve Beni Nadir gazvesidir. Beni Nadir Uhud'un hemen akabinde Yahudilere ait bir kabile Medine'de ortaya çıkarmış olduğu huzursuzlukları gidermek için Resulullah'ın emri ile ve Ali'nin komutasında o kavmin, o kabilenin Medine'den çıkarılmasıyla sonuçlanmıştır. Ama asıl İmam Ali'yi savaş alanında, kahramanlık alanında zirvelere taşıyan olay dostlar Hendek gazvesinde yaşanır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duyar ki ordular toplanmış. Değil Mekke, civar kabileler de o, o orduya katılarak Hizipler Savaşı, Kur'an'daki deyimiyle Ahzab Savaşı oluşturmak için büyük bir ordu ile Medine üzerine geliyor. Ve oturur Resulullah her zaman yaptığı gibi ashabıyla tartı, istişare eder. Düşmanı nasıl karşılayalım? Herkes farklı şeyler söyler. Selman-ı Farisi de Farslardan, ki kendisi İranlıdır, İranlardan öğrendiği bir savaş taktiğini söyler Resulullah'a. Ya Resulallah der, eğer ordu güçlü ve biz de savunma savaşı yapacaksak büyükçe hendekler kazar, orduyu öyle karşılardık. Allah Resulü o bölgede pek de bilinmeyen bu savaş taktiğini Selman'ın reyini kabul ederek uygulama alanına sokar. Ve başlar hendekler kazılmaya. Nasıl hendekler dostlar? Öyle ufak falan değil. Beş buçuk kilometre uzunluğunda, beş ya da altı sekiz metre, beş ile altı sekiz metre genişliğinde, dört buçuk metre derinliğinde. Böyle bir hendek kazılır Mekke'nin giriş yolunun üzerine.
Ve ordular karşılaşır. Ama bazı yerler dardır hendeğin ve o dar yerlerden karşı tarafın meşhur savaşçıları, kabiliyetli savaşçıları geçmiştir bu tarafa. Geçenler arasında o güne kadar Müslüman olmamış Halid bin Velid, yine İkrime bin Ebi Cehil ve yine bin savaşçıya bedel lakaplı Amr İbni Abduvud vardır. Amr İbni Abduvud dostlar hendeğin ortasına gelir ve Müslümanlara meydan okumaya başlar. Ey Müslümanlardır, hadi kendine güvenenlerden bir taneniz çıksın karşıma. Hiç kimsede ses yok. Çünkü o bağıran insan dostlar bölgede savaşçılığıyla meşhur olmuş birisidir. Bin savaşçıya bedel lakabı var dedik ya. İnsanların ödü kopar onun karşısına çıkmaz, çıkmak için. Ama bir ses yükselir. Ene ya Resulallah der. O ses kimdir dostlar? O gün yirmi sekiz yaşında olan Hazreti Ali'den başkası değil. Ben ya Resulallah der. on beş sene önce Mekke'de nasıl elini kaldırıp ben demişse burada da der on beş sene sonra da. İstikamet bu işte dostlar. O Mekke'de on üç yaşında elini kaldırırken Allah Resulüne heyecandan falan kaldırmıyordu. İmandan kaldırıyordu. Ve aradan on beş sene geçti. Hazreti Ali heyecanından hiçbir şey kaybetmedi. Çünkü heyecanı da imandan kaynaklanıyordu. Resulullah Ali'ye şöyle bir baktı, dedi ki İclis ya Ali innehu Amr. Otur ey Ali, o Amr'dır. Sen bilmiyorsun belki ama ben onu iyi tanıyorum diyordu Resulullah. Hazreti Ali Allah Resulü'nün sözüne uyarak oturuyordu. Ama Amr susmak bilmiyordu. Yine naralar atıyor. Yok mu içinizden bir baba yiğit benim karşıma çıkacak? Müslümanlardan yine ses yok. Yine aynı ses ayağa kalkıyor. Ene ya Resulallah diyor. Ben ya Resulallah. Aynı insan. yirmi sekizinde Ali. Allah Resulü aynı sözle oturtturuyor onu. Üçüncü kez Amr biraz da alaylayıcı bir ifadeyle bağırıyor. Hani siz öldürünce cehenneme, ölünce cennete gidiyordunuz. Sizin cennetiniz ve cehenneminiz vardı. İçinizden bir adam yok mu benim karşıma çıkacak?
Yine ses yok Müslümanlardan. Yine kalkan Ali'nin eli. Ben ya Resulallah dedi. Allah Resulü yine aynı sözü söyledi. İclis ya Ali innehu Amr. Otur ey Ali, o Ali'dir. Ali dayanamadı ve bağırdı. O Ali ise ya Resulallah, o Amr'sa ya Resulallah, ben de Ali'yim. O bin savaşçıya bedelse ya Resulallah, ben de Haydar-ı Kerrar'ım. Hayır, ben gideceğim dedi. Allah Resulü Ali'nin o coşkusunu görünce çağırdı yanına Ali'yi. Başından sarığını çıkardı, Ali'ye giydirdi. Kılıcını ve zırhını Allah Resulü kendi elleriyle Ali'ye giydirdi. Ve Ali'ye dua etti. Haydi git. Allah yardımcın olsun. Ali öyle bir yürüyüşle yürüdü ki hendeye doğru. Resulullah onun arkasından hayran hayran baktı ve ellerini semaya kaldırdı, dedi ki ya Resul, ya Rabbi ne olur yeniden Ali'yi bana döndür. Tekrardan Ali'yi görmeden canımı alma. Resulullah orada Ali için böyle bir dua etti. Ve Ali cesaretiyle birlikte hendeğin içerisine girdi. Amr'ın karşısında durdu. Amr korkusuzca karşısına çıkan bu genç delikanlıyı merak etmişti. Kimsin dedi. Ben Ali İbni Ebi Talib'im dedi. Amr İbni Abduvud bu ismi duymuştu Bedir'de ve Hen Uhud'da. Bu savaşçının nasıl meşhur biri olduğunu çok iyi duymuştu. Onun için Ali ile karşı karşıya gelmek istemedi. Dedi ki ey Amr, ey Ali, senin baban Ebu Talip benim dostumdu. Sen git, başkası gelsin. Ali dedi ki o senin dostun olabilir ama ben senin dostun değilim. Sen savaşçı istedin, ben de karşına geldim. Hadi bo- bırak boş lafları da kılıcını çek. Amr onun bu cesaretine hayran kalmıştı. Ve birbirleriyle savaşacakları sırada Hazreti Ali üç talepte bulundu Amr'dan. Neydi onlar? Ey Amr, ya kelime-i şehadet getir, dinde kardeşim ol, canından, canını eline al. Yani canını benden kurtar. Amr dedi ki ben eğer kelime-i şehadet getirseydim zaten senin karşına çıkmazdım. O halde dedi ki Hazreti Ali çek git. Sen de bu işten, bu iş için kanını akıtma, ben de kılıcımı kullanmayayım. Amr dedi ki ben bin savaşçıya bedel olan ben çocuğun karşısında kaçtı mı dedirteceğim kendime? Hayır dedi. O zaman Hazreti Ali üçüncü talebini söyledi. Sen atlısın, ben ise yaya. İn aşağı, eşit şartlarda savaşalım. Ve Amr aşağı indi.
Savaşmaya başladılar dostlar. Öyle bir savaş ki hendeğin içerisinde toz duman birbirine karıştı. İnsanlar hendekte ne olup bittiğini fark edemiyorlardı. Tozdan dumandan bir şeyler fark edilmiyordu. Bir anda baktılar ki Hazreti Ali o toz dumanından dışarıya çıktı. Yüzünü gözünü sildi, biraz orada oyalandı, yeniden o toz dumanının içine girdi ve birkaç saniye sonra da üç kez tekbir sesleri hendekte yayıldı. Müslümanlar tekbir sesini duyar duymaz Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Resulü dedi ki Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hamdolsun o Allah'a ki Ali'yi bize sağ salim geri çevirdi. Ve Ali bin savaşçıya bedel olan Amr İbni Abdüvud'u orada yere sererek Müslümanlara büyük bir moral, karşı tarafa da büyük bir çöküntü sağlayarak geri döndü. Ve sahabe merak etti, ey Ali bir aralık dışarı çıktı niçin? Dedi ki Hazreti Ali tam öldürecekken yüzüme tükürdü. Ve ben o anda öldürmek istemedim. Dışarı çıktım. Nefsim adına değil Allah adına öldüreceğime dair kalbimi teskin ettikten sonra yeniden içeri girerek öldürdüm. Cesaret ama dostlar, istikamet üzere. Heyecandan falan değil. İlkeli olan bir cesaret. İmam Ali işte böyle bir cesaretin sahibi. Ve Hendek Hazreti Ali'nin bu büyük başlangıcından sonra Müslümanların lehine neticelenir. Ve gelen on bin kişilik ordu darmadağın olur ve Müslümanlarla bir daha Mekke fiili olarak karşı karşıya gelecek cesareti kendisinde bulamaz. O yıldan sonra dostlar Allah Resulü bin dört yüz sahabeyle beraber Mekke'ye umre maksadı ile gider. Maksat savaş falan değildir. Umre yapılacak. Ama Hudeybiye'ye gelindiği anda Mekkeliler Müslümanları içeriye sokmamak için ellerinden gelen imkanları seferber ederler. Ve iki taraf arasında elçiler gider gelir. En son Allah Resulü Mekke müşrikleriyle anlaşma yapmak üzere anlaşır. Bir tarafta Süheyl İbni Amr, bir tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İmam Ali de ortalarında anlaşmanın katibidir. Allah Resulü Ali'ye der ki yaz Ali, Bismillahirrahmanirrahim. Süheyl itiraz eder. Ey Muhammed der, biz Rahman nedir bilmeyiz. Bizim bildiğimiz bir şey yaz. Bismike Allahümme yaz.
Hazreti Ali'ye der ki Allah Resulü sil Ali, onun dediğini yaz. Hazreti Ali onu siler, Bismike Allahümme yazar. Şirke ait bir, bir şey olmadığı için Resulullah ona itiraz etmez. Resulullah bu sefer Ali'ye der ki yaz Ali, Allah'ın Resulü Muhammed ile Amr'ın oğlu Süheyl arasındaki anlaşmadır. Süheyl ona da itiraz eder. Hayırdır, senin Allah'ın Resulü olduğunu bilseydik seninle savaşmazdık. Biz senin Allah Resulü olduğunu kabul etmiyoruz ki. Onu sileceksin, oraya Abdullah oğlu Muhammed yazacaksın. Resulullah onu da kabul etti. Sil Ali dedi. Ali'de hiçbir hareket yok. Sil Ali dedi yeniden. Hiçbir şey söylemedi Hazreti Ali. Ya Ali sil onu. Vallahi ya Resulallah silmem. Ben Muhammedun Resulullah hakikati için mücadele vereceğim ve onlara kılıç sallayacağım. Şimdi onların tek bir sözüyle Muhammedun Resulullah ifadesini mi sileceğim? Vallahi ya Resulallah ben silmem. Bu itaatsizlik falan değil dostlar. İmam-ı Gazali'nin çok güzel bir tespiti var bu olay bağlamında. Der ki emre itaatsizlik bazen edeptendir. Hazreti Ali edepten dolayı burada Resulullah'a karşı geliyor. Öyle bir ifade ki o ifade uğruna İmam Ali canını vermiş. Canını vermiş olduğu bir ifadeyi nasıl silsin? Allah Resulü İmam Ali'nin bu özelliğini bildiği için bana ver o, o kağıdı der, anlaşma kağıdını. Ve göster nerede Muhammedun Resulullah ibaresi. Çünkü Allah Resulü okuma yazma bilmiyor. Hazreti Ali orayı gösterir, Resulullah orayı siler ve ondan sonra Abdullah oğlu Muhammed yazar. Ve böylelikle anlaşma yapılır dostlar. Müslümanlarla Mekkeliler arasında. on yıl savaş yapılmayacak. Bir barış ortamı oluşur Hicaz Yarımadası'nda. Allah Resulü bunu Kur'an'dan aldığı ilham ile büyük bir fetih olduğunun bilincinde Mekke'ye dönerken Müslümanlar ise hüzün içerisindedir. Çünkü onlar bunu bir mağlubiyet olarak anlamışlardır. Ama gün gelecek onlar Hudeybiye'nin nasıl bir fetih olacağını anlayacaklardır. Resulullah Mekke'deki ileri gelen düşmanlardan düşmanları söndürdükten sonra, yani onları anlaşma ile kontrol altına aldıktan sonra dostlar, Müslümanlara bir hedef gösterir. Haydi Hayber'e, Hayber'deki Yahudilere. Çünkü bölgedeki Yahudiler orada sıkıntı oluşturmaya başlamıştır. Ve Resulullah dostlar bin dört yüz tane asker, iki yüz tane suvari ile Hayber'e doğru yola çıkar.
Hayber ama çok zorlu bir seferdir. Çünkü Yahudiler orada kendilerini korumak için on tane güçlü kaleler yapmışlardır. Ve o kalelerine on bin kişi girip bir sene boyunca dışarıya çıkmadan kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar erzaklarını da depolamışlardır. İslam ordularını karşılarında görür görmez bölge Yahudileri bir anda kalelerine kapandı, kapıları örttüler. Artık Müslümanlar zorla, zorlasalar da kaleleri aşamadılar. Tam on beş gün dostlar, Müslümanlar sabah gidiyor kalelere, oraya zorluyor ama hiçbir netice almadan geri dönüyorlar. Ve bir gün Allah Resulü sancağı Hazreti Ebu Bekir'e verdi. Ey Ebu Bekir dedi, yarın sen gideceksin. Umulur ki Allah senin elinle bize bir fetih nasip eder. Hazreti Ebu Bekir gitti. Elinden gelen her şeyi yaptı ama netice alamadan geri döndü. Ertesi gün dostlar sancağı Hazreti Ömer'e verdi Allah Resulü. Ey Ömer, sen gideceksin. Belki Allah senin elinle bize fetih nasip eder. O da gitti, netice alamadan geldi. O günün akşamı dostlar Allah Resulü dedi ki, ey Müslümanlar, yarın bu sancağı öyle birine vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever, o da Allah ve Resulünü sever. Ve inşallah Allah onun eliyle bize fetih nasip eder. O gün dostlar bin altı yüz insan sabaha kadar kimin kastedildiğinin merakı içerisinde dolaşıp durdular. Herkes acaba ben mi? Acaba yarın Resulullah sancağı bana mı uzatacak diye merak ve ümit ile sabahladılar. Hazreti Ömer yıllar sonra o günü anlatırken der ki, vallahi neler geldi neler geçti başımdan. Hiçbir gün yoktur ki Hayber'de Resulullah'ın o müjdesinin muhatabı ben olayım diye sabaha kadar dua etmemiş olayım. Dedim ki Allah Resulü bir bana verse şu sancağı. O müjdenin muhatabı bir ben olsam, ama o değildi. Sabah namazında dostlar Allah Resulü geçti imamete. Müslüman orduya sabah namazını kıldırdı. Sonra döndü ve insanlara dedi ki, nerede komutanınız? Müslümanlarda hiçbir ses yok. Kimin kastedildiğini anlamamışlardı. Ama Hazreti Ali, Hazreti Peygamber söyledi. Nerede Ali İbni Ebi Talip?
Sahabe dedi ki ya Resulallah gözünden rahatsız gelmedi. Çağırın gelsin. Hazreti Ali'yi çağırdılar. Allah Resulü onu karşıladı ve neyin var dedi. Ya Resulallah gözümün biri çok rahatsız dedi. Uzan dedi. Uzandı. Allah Resulü mübarek elleriyle Ali'nin gözlerine dua etti ve eşşafi olan Allah'tan şifa diledi. Ali kalktı, gözünde hiçbir şey yok. Ve ömrünün sonuna kadar hiçbir zaman gözünden en ufak bir elem duymadı Resulullah'ın o duasının neticesinde. Ve Ali'ye sancağı uzattı Allah Resulü. Al Ali, bu sancak senin hakkın. Ali o coşku ile dostlar atının üzerine bindi. Orada bir tur attı ve şu narayı attı Yahudi kalelerine bakarak. Ben ki Ali İbni Ebi Talib'im, ben ki annemin Haydar'ı Kerrarıyım, savaş meydanlarının korkusuz kahramanıyım, düşmanın dehşetli rüyasıyım. Resulullah bu naradan memnun olmuştu ama bir denge oluşturmak istiyordu Allah Resulü. Çağırdı Ali yanına. Ey Ali dedi, bana bir insanın hidayet haberini getirmen yüz tane kızıl tüylü deveden daha hayırlıdır. Buhari'de geçen ifadeyle ya da başka bir ifadeyle bana güneşin batıp doğduğu bütün toprakların fetih haberini getirmen bir insanın hidayet haberini getirmenden daha hayırlıdır. Çünkü ona göre alemlerin sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a göre bir Adem bir alemdi. Bir insanın hidayeti, bir insanın alnının secda, seccadeye kavuşması, bir insanın la ilahe illallah buyruğuna kavuşması Allah Resulü için bir alemin fethi gibiydi. Resulullah'tan bu dengeyi de alan İmam Ali kaleleri zorlamaya başladı. En büyük kale olan Naim Kalesi'ne öyle bir sefer düzenledi ki Hazreti Ali, o aşılmaz kaleleri açtı. Allah'ın yardımı ve nusreti ile o kalenin içerisine daldı ve İslam orduları içeriye girerek diğer bütün kaleleri o kaleden fethettiler. Ve İmam Ali'nin eli ile dostlar Hayber Müslümanların eline geçti. Hayber'in ne kadar önemli olduğunu şu iki sözden anlayabiliriz. Ayşe validemiz diyor ki vallahi Hayber fethedilmeyene kadar biz evlerimizde hurma görmedik. O güne kadar Müslümanların çektiği ekonomik sıkıntı. Yine Hazreti Ömer diyor Hayber'e kadar doyduğumuz bir günü hatırlamıyorum.
O günden sonra Müslümanlar ekonomik olarak bir refaha kavuştu ve siyasi olarak da bölgede Yahudi tehlikesinden tamamen kurtarmış oldular. Bunlar mı dostlar? Değil, daha neler neler. Ama inşallah onları bir dahaki derse bırakalım ve burada şu talepte bulunalım Cenab-ı Hak'tan. Rabbim inşallah Ali'nin ruhu ile yeniden diriltsin bizleri. Nasıl ki o Hayber'i yerle bir etti, bölgedeki Yahudi tehlikesinden Müslümanları selim ettiyse, dünya yine aynı tehlikeyle karşı karşıya. O kutsal topraklar yine aynı tehlikenin kanlı çizmeleri altında çiğnenmekte. Rabbim inşallah o ruhu diriltsin. Sahabeden sonra gelip de sahabe şuuruyla şarkın en sevgili sultanı olan Selahaddin Eyyubileri içlerimizden yetiştirsin de o bölgenin insanının yüzünün güldüğü günlere bizleri de kavuştursun. Allah'a emanet olun, bizi de ona emanet edin inşallah.